Değerli dostlar, tekrar birlikteyiz. Çocuk ve Biz programımız devam ediyor. Çocuklarımıza güzel alışkanlıkları kazandırma konusunu konuşuyoruz. Sizler de yayınımızı arayabilirsiniz. sıfır üç yüz on iki alan koduyla üç yüz kırk bir yirmi kırk nolu telefonlardan. Çocuklarımızda gördüğümüz olumsuz alışkanlıkları bıraktırmak, nasıl sönmesini sağlamak konusunda özellikle güzel alışkanlığı da kazandırmakla alakalı eğer sorunuz varsa ya da bu konuda yaptığınız bir çalışma varsa çocuğunuzla alakalı bizimle paylaşabilirsiniz. Şimdi güzel alışkanlığı nasıl kazandıracağız diye bir soru sormuştuk baba. Özellikle çocuklarda işte yatma adabıyla ilgili, yemek adabıyla ilgili, işte oyun oynama adabıyla ilgili nasıl oyun oynayacaklar, arkadaşlarıyla işte parka gidiyorlar, mesela parkta nasıl duracaklar, yani hayatın farklı alanlarında nasıl güzel alışkanlıklar kazanacaklar, bunlarla alakalı belli alışkanlıkları olsun istiyoruz. Nasıl kazandıracağız bu alışkanlığı? Anneler evlerinde özellikle üç altı yaş grubunda çocuğu olan anneler, okul öncesinde anneler ya da işte ilkokulda olan çocuğu olan anneler için çok böyle yol gösterici bir çalışma olabilir. Davranış çizelgesi birazdan ekrana gelecek, isteyeceğiz. Radyodan takip eden dostlarımıza da anlatacağız. Bu konuda pek çok dostumuzun yaptığını zannediyorum. Özellikle çocuğunu kreşe gönderen ve oradan aldığı ipuçlarıyla değerlendirme yapan ama bilmeyen annelerimiz de olabilir. Onlar için de bugün tekrar anlatacağız. Bir telefonumuz varmış. Efendim hoş geldiniz.
Ee, hoş bulduk, teşekkür ederim.
Buyurun.
Ee, ben İstanbul'dan arıyorum.
Hı hı.
Ee, benim de üç yaşında e, erkek bir çocuğum var.
Evet.
Ee, şu, yani üç yaşını doldurdu, üç yaş iki ay gibi.
Hı hı.
Ee, şu andaki aslında hani çocuğumda böyle davranışlar sanki mesela çok güzel yönleri de var ama beni çok bunaltan, e, çok e, üzen, hatta böyle artık tahammül edemediğim, böyle içinde çırpınıp kaldığım yönleri de var. Mesela çok sinirli, çok hırçın, e, çok çok inatçı.
Hı hı.
E, üç yaşın inat dönemi olduğunu biliyorum. Hani bunu inatlaşmamaya çalışıyorum ama çok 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 zorlayan bir çocuk.
Hı hı.
E, kendini çok bilen bir çocuk. E, benim oğlum yaklaşık bir yaşında konuşmaya başladı. Şu anda üç yaşında ama e, çok güzel böyle İstanbul lehçesiyle konuşabilen bir çocuk.
Ne güzel.
Yani e, hiç E, durağansız. E, ben oğluma doğdu. Hatta hani hamileliğim boyunca şöyle davranmak niyetindeydim. Hani şahsiyetli, karakterli, güzel ahlaklı bir insan olması için elimden geleni yapma niyetindeydim. E, işte yalnız hani kendim çok böyle güzel bir çocuk ortamında büyümedim ama hani niyetime bunu koymuştum.
Hı hı.
Yani bir yaşına kadar böyle her şey çok güzeldi. Sonra sonra büyümeye başladığımda e, fark ettim ki e, çok böyle e, hani sinirli, çok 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 inatçı. Yani şu anda bile mesela eğer o e, söyledikleri yapılmasın, diyelim en basitinden telefonumu alıp yere atıyor. Yani hani sen bana müsaade etmedin, ben de işte sana zarar veriyorum. Hani bunun üstesinden gelmeye çalışıyorum ama şu anda bu konuda çok tıkandım. Gerçekten çok çok yoruluyorum. Hani sanki evde büyük bir insan var ve ben onun <laughs> e, o bütün evde hükümdarlık onda. Sanki ben ondan kendi özgürlüğümü kurtarmaya çalışıyor havası var. Yani evet çocuğumun e, karakterli, şahsiyetli olmasını istiyorum ama hani sınırsız ona e, hayat sunmadım.
Hı.
E, hani cümlelerimle, kelimelerimle diyelim bir yerde bir sorun yaptıysa anneciğim bunu böyle yapmamalıyız. E, ya da mesela bir arkadaşını.
Çok uzun açıklamalar, e, çok uzun açıklamalar yapıyor musunuz?
Hayır, aslında çok uzun açıklamalar değil. Mesela diyelim e, benim oğlum e, çok böyle yani diyorum ya bir yaşına kadar ben oğlumun ağladığını ya da hırçınlığını bilmezdim. Uykudan o kadar mutlu uyanırdık, hani hiçbir böyle çok bir sorunumuz yoktu ama hani öz bakım olarak çok bir zor, çok zor bir çocuktu. Hani çok uyumayan, devamlı benimle olmak isteyen. E, ama sonra diyelim arkadaşlarıyla bir araya geldi, diyelim arkadaşını vurdu. Mesela iki üç yaş arasında beni anladığını bildiğim için anneciğim arkadaşı kardeşimize vurmayalım.
Hı hı.
Bu kadar.
Evet.
Ee, yani hani çok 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 uzun onu bunaltacak derecede değil ama mesela şu anda da e, evde her şeyi o yapmak istiyor. Evet, yapabileceği ve öğrenmesi adına ona özgürlük tanıyorum ama artık benim hayatımı engellemeye başladı. Yani bir noktadan sonra onu çocuk gözüyle görmüyorum ve çok sinirleniyorum. Ve ona verdiğim tepki, yani hani bir sabrediyorum, iki sabrediyorum.
Hı hı.
Artık çocuğumun neredeyse bütün yükü benim üzerimde. Yani e, e, diyelim babanın koyması gereken otoriteyi de ben koymak zorunda kalıyorum.
Evet.
Şefkati de ben göstermek zorunda kalıyorum. Hani
Babamız yok mu hayatımızda hiç?
babamız hayatımızda var ama e, babamız e, yani e, nasıl anlatayım? Genelde böyle işte çocuk konusunda birazcık işte daha böyle sert bir tavırla otorite kurması gerektiğini düşünen bir kişilik. Ee, yani çocuğun çok hani gelişimsel özelliklerine çok dikkat etmeden daha çok Anadoluvari böyle bir işte büyüklerden ne görmüşse o tarz yaklaşımla yaklaşması gerektiği ve çok e, sinirli. Benim oğlum çok hareketli ve çok tahammül edemiyor. Yani bir noktadan sonra bağırıyor mesela.
Hı hı.
Bu sefer ben bağırmadan anlatarak ifade ettiğim şeyler havada kalıyor. Çünkü çocuk hem bağırıp hep bağırmamayı gördüğü için bu sefer Her hareketini durdurmada hani son bağırma noktasını bekliyor ve bu beni çok zorluyor gün içerisinde.
Hı hı. Peki baba babayı eleştiriyor musunuz çocuğun yanında?
E, çok çok hareketli çocuk. Yani e, e, elimden geldiğince bunu yapmamaya çalışıyorum ama mesela bir noktadan sonra artık iş şeyinden çıkıyor. Mesela hani çocuğumuzun yanında öyle çok kavgamız ya da birbirimle çok sert bir tartışmamız yoktur. Zaten oğlum buna alışık olmadığı için birazcık böyle bir tartışma vari olsa mesela hemen anneciğim babacığım böyle ortamı değiştirmeye çalışıyor. Bizim kavga ettiğimiz ya da ortamın hoş olmadığını hemen anlıyor. Ama evet, erkek çocuk yalnız babamız çok sinirli.
Erkek çocuktu değil mi? Hı hı.
Yani fıtrat olarak çok sinirli.
Anladım.
Ben sakin ama evet evet tuvalet eğitimini aldı yaklaşık yazdan beri.
Tuvalet eğitimini aldı mı oğlunuz?
Ee, yani <laughs> diyorum ya mesela e, az önce hani e, İbrahim Bey söyledi ya, dışarıya çıksın, büyüklere o selam verir, insanlarla sosyal paylaşımı çok güzel.
Tamam, güzel. Hı hı.
Mesela diyelim eve bir misafir gelse hemen işte açım dese ya da hastayım dese seni doktora götüreyim, ilaç vereyim, işte sofra kurayım, nasılsın? Mesela yüzünü üzgün görse neden üzüldün?
Hı hı.
Yani <laughs> bu tarz güzel şeyler var ama bu inat noktası beni çok bunaltıyor.
Evet. Peki. Ee, konuşalım inşallah. Allah emanet olun. Çocuğunuzun gözlerinden öpün bizim yerimize. Evet. Ee, davranış çizelgesiyle sonra mı konuşalım, bunu mu konuşalım, nasıl?
Çizelgeyi bir görelim bakalım.
Ondan sonra mı devam edelim?
Hmm.
Evet. Ee, şimdi davranış çizelgemiz gelsin değerli dostlar ekrana. Ee, güzel alışkanlıklar çizelgesi e, diye geçiyor. Ee, birinci çizelgemize dönelim. Birinci çizelgemize, güzel alışkanlıklar çizelgemize dönelim. Her işe başlarken e, Bismillah söylerim. Gittiğim yerdeki kişilere selam verir, selam verenlerin selamını alırım. Konuşurken alçak sesle konuşurum ve konuştuğum kişinin gözlerine bakarım. E, tebessüm ederim, kötü sözler kullanmam, kimsenin kalbini kırmam. Yemekten önce ve sonra ellerimi yıkarım. Yemeği e, üflemem, soğumasını beklerim. Suyu oturarak ve üç yudumda içerim. Tabağımda yemek bırakmam. Yemek yedikten sonra teşekkür ederim. Tuvalette sol elimi kullanır, tuvaletten çıkınca ellerimi yıkarım. Yatmadan önce dişlerimi fırçalar, dua eder, sağ tarafıma döner, yatarım diyor. Şimdi bu alışkanlık çizelgesinde gördüğünüz gibi değerli dostlar sırayla alt alta alışkanlıklar sıralanmış. Yanında da pazartesi, salı, çarşamba, perşembe haftanın bütün günleri, yedi günü yer alıyor. Siz bunu e, evde çocuğunuza bakacaksınız davranışlarına ve günlere bölerek e, davranışını yaptığı zaman, mesela e, işe başladığı zaman besmele çektiğini gördüğünüz zaman oraya e, bir tane artı koyabilirsiniz ya bir sticker yapıştırabilirsiniz ya gülen bir yüz yapıştırabilirsiniz ve bütün davranışlarını çocuğun takip ederek devam edeceksiniz. Devam edersek diğer alışkanlıklar çizelgelerine, farklı alışkanlıklar çizelgesi var. Ee, mesela Devam edelim arkadaşlar. E, davranış elmaları var. Burada da e, çocuğun e, olumlu bir davranışı gördüğümüz zaman elmayı boyuyoruz ve altına o davranışı yazıyoruz. Hangi davranışı beğendiysek bu daha farklı bir çizelge. E, mesela beğendiğimiz bir davranışı var çocuğun. E, gün içerisinde e, oyuncakları toplamaya yardım etti. Altına yazıyorsunuz oyuncakları toplamaya yardım etti ve oradaki elmayı boyuyorsunuz. E, ve farklı farklı davranışlarını yan yana yazıp elmayı boyuyorsunuz. Eğer yarım yaptıysa elmayı yarım boyayabilirsiniz. Dörtte bir boyayabilirsiniz. Yani boyamayla çocuğunuza davranışı güzel de alışkanlığı kazandırmaya çalışıyorsunuz. Devam edersek mesela namazla ilgili bir e, çizelgemiz var. E, namaz kılmak alışkanlığı edinmek istiyoruz çocuğumuza. Adını soyadını işte yazıyoruz. Namaz çizelgesinde de beş tane yıldızın beş tane köşesi var. E, diyelim yedi yaşında çocuğumuz ve her gün sabah namazını, e, işte öğlen namazını kılıyor, akşam namazını kılıyor. Hangi namazı kılıyorsa pazartesi iki vakti işaretliyoruz mesela orada. Yani yıldızın iki köşesini boyuyoruz. E, ve her gün mesela beş vaktini kıldıysa çocuk yıldızın beş köşesini boyayabiliriz. Yani siz bunu kendiniz e, zaman içerisinde farklı farklı metotlar, yöntemler bularak da yapabilirsiniz. Önemli olan da tabii şu var. E, bu davranış çizelgelerini yaparken e, biz bunu alışkanlığı kazandırırken boyamayı yapıyoruz. E, diyelim yedi günün sonunda e, çocuğumuza bir ödül, yani sosyal bir ödül veriyoruz. E, ve bu çizelgeleri mesela üç hafta düzenli bir şekilde e, her haftanın sonunda değerlendirip sosyal bir ödül verip üç haftanın sonunda e, o toplam alışkanlığı oturtursak çocuklarımız alışkanlıklarını muhakkak güzel bir şekilde oturtacaklardır. Biz yeter ki düzgün bir şekilde takip edelim. Diğer e, davranış çizelgelerimize de bir bakalım. Evet. Gülen yüz tablosu mesela, farklı farklı alternatifler bunlarda. Ee, bir kırtasiyeden alabilirsiniz, kendiniz evde yapabilirsiniz. Ya da elinize bir gazlı kalemle, boyayla, pastel boyayla bunları yapabilirsiniz de, yapıştırma da olur. Davranış, mesela çocuğunuz var, birden üç tane çocuğunuz var, üç çocuğunuza da gider. Diyelim üç yaşında çocuğunuz var, beş yaşında var, yedi yaşında. Alt alta isimlerini yazıp, günleri yazıp yanına, davranışları da beklediğiniz davranışlarını yazıp, gülen yüzlerle, yani memnun olduğunuzu gösteren yüzlerle yanına ne yaparsınız? Bu alışkanlığı rahatlıkla yapabilirsiniz. Deminki arayan dostumuz da bunu çok büyük bir tabloyla gülen yüzlerle rahatlıkla yapabilir. Yani rahatlıkla hazırlayabilir. Farklı farklı alternatiflerle davranış çizelgelerinde haftada bir değerlendireceğiz. Bir ödül alacağız ve bunu söyleyeceğiz. Yani satın almamız gerekmiyor, illa bir yere götürmek şeklinde olabilir ödülü vermek noktasında. üç haftada eğer takip edersek düzgün bir şekilde o alışkanlığı kazandırmamız mümkün.
<coughs> Özellikle okul öncesi e, çağlarda ilkokul bir ve ikinci sınıf öğretmenleri bunları zaten rahatlıkla yapmaktalar. Yaparlarsa da çocuklara güzel kalıcı alışkanlıklar ne yaparlar? Kazandırırlar. Yemek yemek mesela evlerde çok problem oluyor. E, yemek yeme alışkanlığını kazandırma noktasında bunları ne yapabiliriz? Yapabiliriz.
Evet, şimdi e, dört yaşındaki torunumun annesi olarak biraz önceki soruyu cevaplandır. Hadi bakalım.
Evet.
O kızımızın sorusu.
Biraz şey gibi geldi bana, e, anne çok fazla yoruluyor ve çok üzerine sorumluluk alıyor.
Evet.
Yani babasının sinirli olduğunu düşünerek e, babanın sorumluluğunu da üzerine almış.
Hmm.
Bu onda bence gerginlik yapıyor.
Evet.
E, yani o gerginlikle e, çocuğa daha böyle işte hem anne hem baba olmaya çalışıyor. Bence bu tavrı bıraksın. Yani babasının sinirli olduğunu düşünüyor. Hani çocuğa doğru davranmadığını düşünüyor belki ama e, eşiyle çocuktan ayrı olarak konuşup eşinin davranışlarına çok müdahil olmamasını ben e, tavsiye ederim baba.
Evet.
Yani çocuk babasıyla direkt muhatap olsun. Anneye, anne arada sürekli filtreleme görevi yapmasın. Sürekli filtreleme görevi yaparsa anneler sorumluluğu çok alıyorlar evde ve hem anne hem baba olmaya kalkıyorlar ve yoruluyorlar. Çocuk da bunu bildiği için evde iki başlılık oluyor. Ee, yani babayı baba olarak, anneyi de anne olarak bilmesi şart.
Evet.
Yani e, çocuğumuz babanın da davranışını öğrenecektir. Sinirli oluyor dedi ya, sizin gibi davranmasını beklemeyin babanın. Baba babadır. E, çocuğu dövmüyorsa, şiddet kullanmıyorsa e, ki çok iyidir yani öyle olmaması. Baba çocukla muhatap olmayı da öğrenir. Çocuğu göre, çocuk da babaya göre davranmayı da öğrenir. Yanında özellikle farkında olmuyoruzdur biz, filtreleme işini çok yapıyoruzdur. Buna dikkat edelim diyorum. E, bu dostumuzla ilgili bilmiyorum siz bu konuda ne diyeceksiniz.
Doğru. Tabii.
E, sonrasında da çocuk bu evde biraz mer- merkez olmuş gibi geliyor baba bana. E, yani biraz şeyi eline almış gibi. E, çok her akıllı da bir çocuk.
Eskiden zemberek derlerdi.
E, öyle mi?
Evin zembereği olmuş gibi.
Evin çok güzel konuşuyormuş, bir yaşında konuşmuş, birçok alışkanlığı kolay edinmiş, akıllı bir çocuk. Muhtemelen annenin babanın zaaflarını çözüp o boşlukları doldurup merkeze oturmuş gibi. Burada annenin babanın yapacağı iş, sen e, çocuğumuzsun, biz idare bizim elimizde. Bunun için de tutturmalarına prim vermeyecekler. Tutturuyor ya, prim vermeyecekler ve bir, iki, üç, dört kere söylemeyecekler bir şeyi. Bir kere söyleyecekler.
Evet.
Bir kere de yapmasını sağlayacaklar. Bir konuda e, çocuğu da yıpratmayacaklar. Hayır dedikleri, hemen hayır demelerinden çocuk geriliyorsa eğer, E, evet demesi, diyelim bir düşüneyim diye kendilerine bir zaman tanısınlar. Düşünüp uygunsa yapsınlar. Hemen hayır dediklerinde çocuk sonra tutturuyor, tutturuyor, tutturuyor. Anne bu sefer şey yapıyor. Sonunda da pes ediyor ve evete dönüyor. Çocuk bunu da kullanıyor.
Evet.
Bunu, böyle bir şey yapıyor muyuz diye baksınlar.
Evet, şimdi bu biraz şunu da bilelim, geçecek.
Evet.
Yani bu hep böyle devam etmeyecek. An, anne böyle bir endişe taşıdığı zaman da gergin olur.
Evet. Gergin gördüm ben anneyi biraz. Hı hı.
Gergin olduktan sonra da bu e, adeta çocukla savaş hali olur.
Hissettim. Evet.
Çocuk da bunu fark edebilir. Biraz rahat. Bu gelip geçecek. E, ama şimdi bir de hele tahmin ediyorum başka çocuk yok.
Hı hı.
E, dolayısıyla arkadan inşallah Allah bir çocuk verirse, çok gecikmeden bir çocuk verirse bu başka yönlere kayacaktır yavaş yavaş.
Hı hı.
Şimdi tek çocuk olmanın e, bazı sıkıntıları vardır. Onun için e, mümkün mertebe sosyal hareketler, e, davranışlara sürüklemek, bir arkadaşıyla beraber olmak, çocuk parka götürmek, diğer çocuklarla müşterek hareket etmek gibi.
Hı hı.
Ayrıca babanın da mutlaka çocuk eğitimiyle ilgili kitap, kitaplar okuması, araştırması ve müdahil olması.
Dahil olması.
Yani ha, çocukla çocukla beraber mesela akşam çocuğun enerjisini biraz alacak, biraz güreşecek, oynayacak.
Ay işte orada zaten baba. Bir babaları müdahale edebilsek. Hı hı.
Yani anne şöyle bir gidip bir rahat edecek, rahat edecek yani.
Dinlenecek. Evet. Evet. Bir telefonumuz daha var. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam.
Nasılsınız?
İyiyiz. Çok sağ olun. Siz nasılsınız?
Hamdolsun. Bizler de iyiyiz. Sizi gördük. Sizin gibi Allah e, kişileri, eğitimcileri gerçekten başımızdan eksik etmesin. Allah uzun uzun ömürler versin. İbrahim abiye diyeyim ben.
Allah razı olsun. Ne güzel dua ettiniz. Çok sağ olun. Bir mukabil. Buyurun.
Allah razı olsun. Efendim benimki biraz aslında büyük çocuk ama e, sorduğum sakıncası olmadığını söylediler. E, bizim çocuğumuz e, lise çağlarında, lise üçe gidiyor bu sene.
Evet.
E, İmam, İmam Hatip Lisesi'ne gidiyor. Biraz e, baba razı etti fakat çok da istekli değildi. Yani ilk bu okula başladığında ve sürekli işte orada çok arkadaşları olmadığından dem vurarak okula çok ısınmadığını, işte şu olduğunu bu olduğunu söyleyip duruyor vesaire. Şimdi benim sorunum ne? Ee, buraya gitmesine rağmen ve geçen sene oranın e, şeyiyle, katkılarıyla, yardımlarıyla Ümre'ye de gitti. Allah Allah'tan yani böyle bir güzel şey geldi. Kabe'yi de gördü. Daha on yedi yaşında olmasına rağmen.
Çok güzel.
Ama buna rağmen ailede ikiz abileri var bunun. Ee, onlardan da gördü. Allah razı olsun. Onlar hep namazında, abdestinde çocuklar hani çok böyle güzel eğitimlerle, şeylerle onları kurslarda da okutmaya gayret ettik. Elimizden geldiği kadar e, evde de yetiştirmeye gayret ettik. Onların da önünde hani onlar gibi bir vesilesi, abileri olmasına rağmen Yani çocuğuma biz ne yazık ki namaz, abdest konusunda çok zor olarak hala ve hala kazandıramadık. Yani biz bu konuda ne yapmamız lazım? Acaba yanlış bir sistem mi kurduk? Hani zorlama yok.
Şu anda kaç yaşındaydı?
Zorlama yok derken
on yedi baba.
on yedi.
Hı hı.
<laughs> on yedi
on
Ha, evet.
yaşında.
yedi. Hı hı.
Evet.
Ee, <laughs> İmam Hatip Lisesi üçe gidiyor bu sene.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Yani ben İbrahim abiden e, mümkünse ve sizden acaba seçtiğimiz sistem mi yanlış? Bir de benim oğlumda çok aşırı derecede bir bilgisayar merakı var. Evde bulamasa komşuya gidiyor, akraba da var yanımızda oturan.
Hı hı.
Onu bulamasa işte yanımızdaki olan bir yakın yere teşebbüs ediyor.
Hı hı.
Bu konuda harcadığı paraya da hiç değer vermiyor. Yani diyeceğim nedir?
Evet.
Bunu ha, evden atmak zorunda kaldım. Diyeceksiniz ki bana belki.
Arkadaş grubu var mı? İyi arkadaş grubu var mı?
Ha, arkadaş grubu. Ne yazık ki yok. Ne yazık ki.
Hı.
Yani ne kadar uğraştıysak yani bir çevremizde bir onun gibi bir arkadaş grubu yok yani.
Hı hı.
Evet.
Yani o konuda, din konusunda ne yazık ki.
Siz büyük bir yerde misiniz, küçük bir şehirde misiniz?
İzmit ilinde oturuyoruz.
İzmir.
İzmit Kirazlıyalı. O birbirine bağlı bir belde.
Evet.
Yani dar bir kesim aslında burası.
Tamam, tamam. Tamam.
Dar bir kesim.
Peki.
Evet, peki. Değerli dostumuz, Allah yar ve yardımcımız olsun. Ee, süremizin çok sonlarına geldik ama bu konularda yine konuşacağız, ilerleyen zamanlarda konuşuruz. Programımızı izlemeye de ta devam edin inşallah. Allah yardımcımız olsun. Bize açıp söylemeniz bile derdinizi dua yerine geçiyordur. Bundan emin olun. Rabbim muhakkak duaları cevapsız bırakmayacaktır. Hocam ne diyorsunuz?
Şimdi bu zaten umu, umumi bir dert.
Biraz asosyal galiba çocuk.
Yani çocukların namaz kılmaması.
Evet. Hı hı.
Yani İmam Hatip'te de öyle, başka yerlerde de öyle.
Hı hı.
Ee, yani e, şu anda on yedi yaşındaki çocuğa yapılacak çok fazla bir şey yok. Örnekliğe devam ve bundan dolayı da namaz kılmadığından dolayı da çocuktan sevgimizi geri çekmiyoruz.
Evet. Abilerle de kıyaslamıyoruz.
Herhangi birileriyle asla kıyaslamıyoruz.
Sistemde yanlışlık mı yaptık dedi hanımefendi. Yani e, abiler alışkanlığı kazanmışlar, namaz alışkanlığını, ama bu çocuk kazanmamış. Kendimizi suçlamalı mıyız sizce?
Hayır, sistem demek ki sistem iyi bir sistem var ki birileri namaz kılıyor. Yani bu çocukların herkes o ergenlik dönemine gelen insanlar imtihan oluyor.
Hı hı.
Bu, bu çocuktan artık biz vazifemizi yapmışsak sorumlu sorumlu değiliz.
Evet. Hı hı.
Şimdi annenin babanın bizim en çok sıkıntısı bu. Ee, yani e, bir bazı çocuklarımız namaz kılar, bazıları da kılmaz. Herkes her şeyi biliyor şimdi.
Evet.
Ha hatalarımız olmuş mudur? İnsanız, olabilir. Ha nerede hata yaptıysak onu bakarız, kendimiz anlarız, biz onu telafi ederiz.
Evet.
Çocuktan özür dilemeye de artık belli şeyden sonra gerek yok. Yani aynı yanlışı yapmamaya çalışırız.
Hı hı. Hı hı.
Ee, dolayısıyla ana nokta şu.
E, sevgiyi ulaştırmaya devam.
Diyaloğa devam.
Ha, sonuna, sonuna kadar devam.
Diyaloğu koparmıyoruz.
E, arkadaş var mı?
Namaz kıl, namaz kıl, namaz kıl diyecek miyiz?
Namaz kıl. Bunu hatırlatma, artık çok hatırlatmanın bir manası yok.
Belki şu olabilir. Geçen bir anneyle konuştum. Çok hoşuma gitti baba. Ergenlik döneminde çocuklar olan bir anne diyor ki namazını kıldın mı sorusundan hoşlanmıyor da diyor çocuklarım diyor. Namaz vaktini hatırlatmamı istiyorlar diyor.
Evet.
Bu güzel bir nokta mesela. Öğlen namazı geçiyor, namaz her şeyden hayırlıdır deyip geçmek mesela.
Tabii tabii. Biz babanla abdest aldık, namaz kılacağız. Şimdi baban imam olacak. Ee, ben de cemaat, hadi bakalım bir cemaati arttıralım gibi bir
Artık ihtiyar onun elinde değil mi?
bazen bazen şaka, bazen espri neyse işte e, bu şekilde e, şefkatimizi hiç e, asla geri çekmeden devam ve
İrade. Peki internet konusunda ne yapacağız?
e, onlara sınır koyacağız ya. Yani biz aile toplantısı yapıp belli saatlerde mutlaka artık,
Ama diyor evde bulamazsa diyor dışarıya gidiyor. Dışarıda olmazsa komşuya, ona yapmazsa yani bütün yolları açıyor.
evet, bunu biz çok tekrar tekrar konuşuyoruz. Bizi izlemeye devam etsin diyelim o zaman. Yani daha fazla zaman aşırmamak için bunu söylüyorum.
Evet, güzel alışkanlık kazandırmayla ilgili son cümlenizi alayım.
E, şimdi e, o zaman e, güzel alışkanlıklar kazanmak için e, güzel davranışlara devam.
Evet.
Yani biz kendimiz güzel davranışlara devam edeceğiz. Kendi hareketlerimizi e, mutlaka kontrol altında tutacağız. Güzel alışkanlıklarımızın karakter oluşturacağını hiçbir zaman unutmayacağız.
Evet, peki. Sevgili dostlar, programımızın sonuna geldik. Sizi Allah'a emanet ediyoruz. Yarın görüşmek üzere.